Bölge.
Bodrum'da üç okaliptus ağacının manzarayı kapattığı gerekçesiyle kesildiği iddia edildi. Gümbet Mahallesi Adnan Menderes Caddesi üzerindeki sahibi bir süre önce vefat eden ve şu anda kimsenin ikamet etmediği evin bahçesindeki üç okaliptus ağacı kesildi. Üç ağaçtan ilk ikisinin birkaç ay önce kesildiğini ifade eden mahalle sakinleri çalışmaya müdahale ederek üçüncü ağacı kesilmekten kurtardıklarını söylediler. Hafta sonuysa üçüncü ağaç da kesildi. Ağaçların bahse konu evin üst kısmındaki bir ikamette oturan şahıslar tarafından manzaralarını kapattığı gerekçesiyle kesildiği iddia edildi. Kesilen üç ağacınsa bahçede durduğu görüldü. Eve göz kulak olan bölge sakinlerinden Hüseyin Lale, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları söyledi. Buranın sahibi Fahri ağabey hayattayken biz ona bakıyorduk. Kendisi yaşlıydı. Vefatından sonra torunu anahtarı bize verdi. Kızı Almanya'da, torunu İzmir'de yaşıyor. Daha önce iki ağacı keserken biz müdahale ettik, bıraktırdık. Bir ağaç kalmıştı. Onu da kesmişler dedi.